Evet, merhabalar efendim, ben TicklishTodd. Bugün karşınızda neyle varım? Bugün karşınızda Dying Light 2 ile varım. Bildiğiniz üzere Dying Light 1'in birçok videosunu çekmiştim. Ek paketi olan Hellraid'in de serisini yapmıştım çıkar çıkmaz. Ve artık zamanı geldi. Artık Dying Light 2'nin videolarını çekmenin zamanı geldi. Abi bugün ne yapacağız? Hem Dying Light 2'ye şöyle bir giriş yapacağız. Bu arada normal hikayeyi oynamayacağım. Normal hikayeyi zaten birçok yayıncı, YouTuber vesaire oynadı. Tekrar izlemek isteyeceğinizi sanmıyorum. O yüzden tekrar bütün hikayeyi size izletmeyeceğim. Eğer isterseniz izletebilirim. Kendi seçimlerimle, farklı işleyişlerle vesaire. Bugün ne yapacağız? Bugün THV Genom Merkezi'ni temizleyeceğiz. Hastaneyi gündüz vakti içeri girip, marazların yoğun olduğu saatte içeri girip bütün lootları toparlayıp baştan aşağı temizlemeye çalışacağız. Ve bir yandan da bunu yaparken size Dying Light 2'yi birazcık anlatmış olmaya çalışacağım efendim. Hemen şöyle ekranı verelim sizlere. Devam et diyelim. Dying Light 2 pek çoğunuz duymuşsunuzdur, pek çoğunuz duymamış olabilirsiniz. Bayağı hype'lanmış bir oyundu zaten ve kimine göre bu hype'ı karşıladı, kimine göre karşılamadı. Open World bir survival oyunu Dying Light. Hayatta kalmaya çalıştığınız, sizin gelişmeye, eşya toplayıp seviye atlamaya çalıştığınız bir oyun Dying Light 2. Şöyle bir gideceğimiz yeri işaretledim. Parkur mekanikleri gayet çok olan, aynı zamanda dövüş mekanikleri ve savaş mekanikleri bulunan bir oyun. Item lootlama sistemi de gayet gelişmiş olan bir oyun. Şöyle zombilerle kavga edip dövüşebiliyorsunuz. Hani böyle kavga dövüş sevenler direktman sokağın ortasına inip sabah akşam savaşabilirler. Dying Light 1'den farkı biri bilenler için konuşayım. Silahları tamir etme olayı mevcut değil. Yani canı bitti mi bitiyor silahın. Bildiğiniz üzere Dying Light 1'de silahımızın canı bittiğinde tamir etme olayımız söz konusuydu. Burada o yok. Onun yerine yeni silahlar bulması çok daha kolay. Yine bir başka farkı, öldürdüğümüz düşmanların silahlarını alamıyoruz. Başka bir fark, ateşli silah bulunmamakta Dying Light 2'de. Çok uzatmayacağım çünkü zaten gideceğimiz yer birazcık uzun olacak. Hemen bitmesini istiyorum.
Be something good. It's hard to
Lootları toplarım ama. Bilmeyenler için birazcık da walkthrough tarzı olsun. Eşyaları toplayıp loot yaparak hayatta kaldığımız, kendimizi geliştirip eşyalar ürettiğimiz bir oyun Dying Light 2. Ve şöyle dur hop. Tam şey arıyorum. Böyle bir sinematik bir gösteriş açısı arıyorum da bulamadım. Böyle göstersem yeter herhalde, değil mi? Tamam, buradan SS'ler alındı. Hadi bakayım. Şu yan binaya çıkmamız lazım. Yan binadan tırmanacak yer vardır diye tahmin ediyorum. Aynen varmış. Şöyle merak edenler için hemen kendi şeyimi göstereyim. Ağaçlarımı, nedir o? Yetenek ağacını. Heh. 123 inhibitörü topladım. 3 tane kaldı. Yetenekler zaten max. Çantamız da şöyle. Merak edenler buraları durdurup inceleyebilirler. Eşyalarımız böyle böyle böyle. Arkaya şarkı falan açmadım. Şeyi bozmamak için, atmosferi bozmamak için. Hocam bana bir tane daha fişek versen ya. Şundan he. Sağa sola fırlatırız. Selam. THV Genom Merkezi'ndeyiz şu an. Volatile abi, selamun aleyküm. Abi abi bir saniye abi abi abi. Abi vallahi şaka yaptım abi. Şşş. Bilmeyenler için söyleyeyim. Volatile'ler bu oyunda çok daha güçlü. Zaten Dying Light 1'de de bir baş belasıydı Volatile'ler.
Of. Ya yok zannettim bir an burada. Bu katta volatile yok zannettim. Tam yok zannettiğim an çıktı geldi. Bakınız böyle Q ile tarayarak içeride volatile olup olmadığını da görebilirsiniz. Anahtarla şurayı gevşetelim. Selamün aleyküm. Sen ölüsün. Görüşürüz. Biz bu kadar çok meşaleyi bugünler için sakladık hocam. Bu kadar çok UV flare'ı bugünler için sakladık. İçeride hiçbir şey bırakmadan komple temizleyeceğiz ve alt kapıdan çıkacağız. Hedefim bu yönde. Evet, birazcık çok kan çıkacak. Yapacak bir şey yok. Gerçi zaten Dying Light izleyen birisi de zombiden kan çıkmasını yadırgamayacaktır diye düşünüyorum. Bir dakika. Heh. Şunun ayak sesini duydum da koşarken. O volatile mi diye kontrol etmek zorundaydım. Çünkü ona göre flare atacaktım. Gerek kalmadı ama atmama. Bu arada arkadaşlar, yukarıda bakın bir geri sayım var. O geri sayım bitmeden çıkmak zorundayım. Çünkü o geri sayım biterse benim bağışıklığım tükenmiş olacak.
Yani bir yandan zaman kısıtlayıcım da var. Tabii bağışıklığımı arttırmak için bir şeyler kullanabiliyorum, malzeme. İlaç milaç. Hocam açar mısın şunu? Bir. Oo, turuncu kristal diyorsun. Çok nadir çıkan bir şey turuncu kristal. Bu yeni etkinlik neticesinde sanırım bundan denk geldi. Dying Light 2'si olan arkadaşlar için söyleyeyim. Şu an yeni bir etkinlik mevcut. Bu kapalı bölgelerdeki şu kristal yuvalarından daha güzel kristaller çıkıyor şu an. Kısa bir süreliğine. Selam. Zaten Dying Light 1'i biliyorsanız şu anki olayı anlıyorsunuz. Kritik muhabbet Q. Her yere Q. Çünkü Survivor Sense kullanıyoruz ve lootları görmemizi sağlıyor bu. Toplu hocam. Benim bunlar. Ya şunun kafasına atlayacaktın. Yanlış yaptın. Tamam. Ortalık kan gölü. Ve de aynı zamanda zombilerden temizlenmiş bir durumda. Temizlenmemiş. Yalan söyledim. Hop. Şöyle bir canımızı fullleyelim. Sıfır loot bırakmak istiyorum içeride. Var olan ne var ne yok her şeyi toplayıp çıkmak istiyorum. Şu lockpick sisteminin de hala korunuyor olması çok güzel. Ben tabii daha önceden topladığım için bir şey çıkmıyor burada inhibitör. Siz buraya ilk defa geldiğinizde bu kasadan mutlaka inhibitör çıkar arkadaşlar. Bir tane çıkar buradan, bir tane çıkar alt kattan, iki tane çıkar zeminden. Sizlere öyle söyleyeyim. Bu arada loot var, gördüm onu. Geri dönüp alacağım.
İçeride hiç loot bırakmak istemiyorum. Merak edenler için tekrar şöyle göstereyim. THV Genom Merkezi'ni temizliyoruz. THV salgını Avrupa'da yayılmaya başlayınca Villedor'un da aralarında olduğu 20 şehir virüs tedavisi için test merkezi haline getirildi. DAÖ yani World Health Organization, GRE pardon, DAÖ'nün İngilizcesi Global Relief Effort protokol kapsamında geçici araştırma merkezleri kurarak şehirdeki bazı binaları zorla boşalttı. İnhibitörler dahil olmak üzere DAÖ araştırmalarının ve kirli sırların hala bu binalarda saklandığı söylenir. THV Genom Merkezi. Evet, selam. Şuradan birazcık bunların canını azaltalım. Bağırma lan. Bağırma lan. Bağırma lan. Bağırma lan. Şurada duruyor, elini görüyorum. Kapı aralık kalmıştı arkadaşlar burada. Azıcık hemen şey üretelim. Nedir o? Arbalet mermisi üretelim. Kısa ok. Arbalet kısa ok. Heh. Hepsini üretmeye gerek yok. Bu arada arbalet bence oyunun en OP silahı. Bir tane daha. Son bir tane daha. Hop ürettim. Tamam. Açıl. Açıl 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 açıl. Atılan oklar geri alınmıyor. Merak edenler için söyleyeyim. Ve daha içeride başka volatiller de vardır. İki tane olmaz. Tahminimce. Pü. Pü.
Tertemiz ettik ortalığı. Arbalet OP. Arbalet OP. 1. Arkadaşlar ya looter olmak böyle bir şey arkadaşlar. Birazcık canı sıkılanlar hafif hafif ileri sarabilir. Hiç loot bırakmadan bütün binayı temizleyip çıkmak istiyorum. Evet, tahmin ettiğim gibi. Bakalım. Şu normal marazlı, o volatil değil. Bu arada burayı kolayca geçmek istiyorsanız gece girip sadece normal zombileri dövüp geçebilirsiniz. Ben aksiyon aradığım için gündüz girdim. İstiyorsanız gece nasıl yapılacağına dair de bir video çekip size gönderebilirim. Buldum. Şu diğer gidişleri de açalım. Evet, merhabalar, ben geldim. Öncelikle seni bir döveyim. Sonra seni kırayım.
Sonra da senin içini açayım. Hızlıca açtım. Çabuk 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 çabuk. Video birazcık uzun olabilir. Yapacak bir şey yok. Bütün binayı lootlayacağız dedik. Devam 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 seriden. Geride loot kaldı mı? Bir tane kalmış. Aldım. Aç hocam checkpoint kapımızı. Öleceğimizi sanmıyorum ama olsun. Açıl susam açıl. Buradan gidiş olmadığına eminiz değil mi? Tamam. Şurayı da açalım. Bakınız biomarkerımızdaki zaman azalıyor. Ha, orada da volatiller var. Birazcık rahatsız ettim. Yakalayamazsın. Oh wait, that's illegal. Ne yapıyorsun lan orada?
Hepsine şöyle birer arbalet oku. Yavaş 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 yavaş. Oha oha yavaş. Yabancıya mı vuruyorsunuz? He? Bir anda sıfırladılar canımı. 3 tanesi sağıma soluma arkama geçmiş. Full loot abi. Kardeşim sen bana gelme zahmetinde bulunma, ben sana gelirim. İçeriden öbür taraftan açacağız onu. Tamam, problem değil. Vurma. Ben sana vuruyor muyum? He? Altı üstü seni ortadan ikiye yarıyorum. Ben sana vuruyor muyum? Ama sen bana vurursan vururum. Boom. Çok güzel. Mavi kristal çekirdeğimizi de çaldık. Bu arada bana bu etkinlikten önce düşen en büyük nadirlik mavi kristal çekirdeğiydi. Bakın demin turuncu düştü. Turuncu ilk defa düştü bana. Evet, hemen şurayı da açalım. Kimyasal bölgeye girince zaten zamanımızın nasıl azaldığını görüyorsunuz. Bu arada arkadaşlar bulduğunuz kıyafetlerin farklı özellikleri var. İşte kavgacı, sıhhiyeci, tank, kolcu tarzında. Bunların özelliklerine göre verdiği buff'lar değişiyor. Atıyorum kavgacı tek kollu silahları bufflarken tank çift kollu silahları bufflamaya başlıyor. Gibi gibi gibi. Burada loot yok. Şu üst taraf var. Full loot dedik, hiçbir şey bırakmadan alıp çıkacağız.
Elimiz biraz ağır. Tamam. Temizledik burayı da. Buradan da bütün loot'u çekelim. Gündüz gündüz girip tehlikeli bölgede, karanlık bölgede full loot. Tamam, burada bir şey kalmadı. Onlar dışarılar arkadaşlar. Orada gördüğümüz kısım dışarısı. Tamam. Burayı tamamladık mı? Bitiyor sanırım. Bitiyor. Hop, şunu da aldım. Full Q ata ata geziyorum. Herhangi bir şey kalmadı. Bütün loot'u toparladık. Dur lan, yanlış şey. Ay, kaburgaları yarıldı. Ona yem ettim onu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere THV Genom Merkezi GRE'nin bir numaralı araştırma merkezlerinden bir tanesi. Bugün sizlerle beraber dağıttık, yok ettik. Gündüz vakti girip içerideki bütün volatilleri avlayıp içinden geçtik merkezin. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanala like atıp videoya abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bunu da seri halinde çekebiliriz. Başka diyecek bir şey yok herhalde. Eve dönerken ekmek al, annenin elini öp falan. Neyse, görüşmek üzere, hoşça kalın. Hop bir anda.